Arkadaşlar merhaba. 13 Kasım Pazartesi ABD Horseshoe Indianapolis Hipodromu'nda 7 koşuluk bir program var. 7'li plasenin ilk ayağı 22.30'da. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir maiden satış koşusuyla başlayacak. Koşuya bakalım. 5000 dolarlık düşük seviyede bir satış koşusu. 2 numaralı Small Sailor son 3 startında 12.500 ve 2 tane 5000'lik maiden satış koşularında 1600, 1700 ve 1100 metrelerde üçünde de ikinci olmuş. Bunlar yarım boy, 5 boy ve 2 boy farklarla hemen hemen. Büyük bir ihtimal bugün bu koşuda favori çıkacaktır. Rakip olarak da kendisine 6 numaralı Waylaid, o da son startında 7500'lük bir maiden satış koşusunda bir boydan az bir farkla ikinciliği var 1600 çimde. Ve 8 numaralı Matlock Eder Martinez'le nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen isim. 2 numaranın rakipleri olurlar. 2, 6 ve 8 yeterli bu ayakta. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı 23.01'de 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. 36 binlik orta seviyenin altında bir şartlı koşu. 2 numaralı LA Woman City of Light yavrusu 1600 kumdaki kariyerin ilk startını 1.41.12 ile 3 boy farkla Marcelino Pedroza Jr. ile kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Daha sonra 3 numaralı Aim Higher'la ekürü olan 5 numaralı Designated var. Designated'da önceki startında 1200 kumda bir ikinciliği var. Son startında 1100'de kumda üçüncülüğü olan bir isim. 1 numaralı Edge of Town Matilda Burnham'la start alıyor. 1100 kumdaki son startındaki maiden koşuyu 1.05.10'la 4.5 boy farkla kazanmış. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Biraz daha fazla at yazmak isterseniz 4 numaralı Go Margie Go Gerardo Corrales'le ve 8 numaralı Skerto Rodney Prescott'la yazılabilir bu ayakta. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde bir satış koşusu. 5000'lik bir satış koşusu. 9 numaralı Divine Exchange ile başlayacağız. İki önceki startında 1670 tapetede kazandığı bir satış koşusu var. 1.41.21 ile 1670 tapete. 5 numaralı Taperiana Alexis Santana ile start alacak olan bir isim. Daha sonra 2 numaralı Izzy's Monster Gerardo Corrales de son 3 startında 1600 çim ve 1600 kumdaki iki yarışını kazanmış. Çimde 1.37.20, kumda 1.41.28 dereceleri.
4 numaralı Amazing Gal, Emmanuel Esquivel'la start alıyor. Son 3 startında 1700 metredeki satış koşusunu 1.47.57, 1670'teki satış koşusunu 1.46.31 ve 1700 metre çim pistteki son startında 1.45.08'de kazanmış. Son iki startında favori çıkmış bir isim. Bir de 6 numaralı Get and Tipsy Alberto Burgos'ta son startında 1600 çimdeki satış koşusunu 1.37.26 ile burun farkıyla da olsa kazanmış bir isim. Dördüncü koşu altılı ganyan ikinci, üçüncü ayağı. Üç yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda bir satış koşusu. Koşuya bakalım. 7500'lük bir satış koşusu, 16.500 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı Crime Spear German Terraza ile start alacak. Son startında boyun farkıyla 1200 kumda bir ikinciliği var. 7 numaralı Keeping It Classy Fernando de la Cruz'la start alacak olan bir isim. 8 numaralı Roger McQueen Eduardo Perez'le ve 4 numaralı Bourbon Teddy Samuel Bermudez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Burada da Marcelino Pedroza Jr. ile start alacak olan 1 numaralı Military Force tek olur gibi gözüküyor. Koşuya bakalım. Koşu 12.500'lük bir satış koşusu. Military Force 1600 metre tapetadaki önceki startında yarım boy farkla, son startında 1700 çimde de 12.500'lük satış koşusunda bir boydan az bir farkla ikincilikleri olan bir isim. 25.000 ve 12.000'lik satış koşuları bu koşular. Bugünkü bu koşuyu kazanır bu grupta diye düşünüyorum. Altıncı koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şart satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu 5000'lik bir satış koşusu. 5 numaralı Irish Tap'le başlayacağız. Orlando Mojica ile start alacak olan son 4 startında 3 kez tabelada yer bulmuş bir isim. İkinciliği, üçüncülüğü ve dördüncülüğü var. 1100 ve 1200 metre kum pistte bu koşuları. 6 numaralı Liturgia German Terraza ile start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. 4 numaralı Luna Lu son startında bir ikinciliği var. 1100 kumda 5000'lik satış koşusunda. Aynı koşuda üçüncü olan 9 numaralı Big Ecstasy. Ondan önceki startlarında da iki tane üçüncülüğü var. Ve 3 numaralı Love Drunk Rodney Prescott'la bu koşuda şans verdiğim isimler iki önceki startındaki 1200 kumdaki satış koşusunu 1.12.55 ile kazanmış bir isim. Geldik son koşuya. Maiden satış koşusu. 1200 kumda 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu.
15 binlik bir maiden satış koşusu. 5 numaralı Infinity's Warrior'la başlayacağız. <clears throat> Favori oldu son startında burun farkıyla bir ikinciliği var 1100 kumda. Aynı koşuda üçüncü olan Mr. Negativity var. Joseph Ramos da start alacak. Daha sonra 7 numaralı Reiteration German Terraza ile son startında bir ikinciliği var 1100 kumda. 9 numaralı Buckle Up Orlando Mojica ile üst grup koşulardan bu satış koşusuna geliyor ve 10 numaralı Dickerdale kariyerin ilk startında Fernando de la Cruz'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xbracing.com web sitesinden herhangi bir şey istifade edebilirsiniz. E-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularına ait videoları seyredebilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Altılı ganyan şablon ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 7'li plasenin ilk ayağı 22.30'da başlıyor. 2 numaralı Small Sailor, 6 numaralı Waylate veya 8 numaralı Medlock. Altılı ganyan ilk ayağı 23.01'de 2 numaralı LA Woman, 1 numaralı Edge of Town, 5 numaralı Designated, 3 numaralı Aim Higher'ın ekürisi, 4 numaralı Go Margie Go ve 8 numaralı Sekerto ilk koşuda önerdiğim isimler. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı 9 numaralı Divine Exchange, 5 numaralı Taparina, 2 numaralı Izzy's Monster, 4 numaralı Amazing Gal ve 6 numaralı Get and Tipsy. Dördüncü koşu 6 numaralı Crime Spree, 7 numaralı Keeping It Classy, 8 numaralı Roger McQueen ve 4 numaralı Bourbon Teddy. Beşinci koşuda Military Force koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Altıncı koşu, altılı ganyan 5. ayağı 5 numaralı Irish Step, 6 numaralı Liturgia, 4 numaralı Luna Lou, 9 numaralı Wicked Ecstasy ve 3 numaralı Love Drunk. Son koşuda da 5 numaralı Infinity's Barrier, 3 numaralı Mr. Negativity, 7 numaralı Reiteration, 9 numaralı Buckle Up ve 10 numaralı Digger Dale kariyerinin ilk startında önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.